Sırası mıydı şimdi? Bir adam otoyolda son sürat gidiyordu ve karşıda bir polis gördü. Göstergeye baktığında ibrenin 140'ın bile üzerinde olduğunu fark etti. Halbuki bu yolda hız sınırı 90'dı. Kendi kendine söylenmeye başladı. Of, sırası mıydı şimdi? Şimdi kesin polis ceza kesecek. Trafik puanım da dolmak üzere. Dolarsa ehliyetime el koyarlar. Trafik polisi arabayı durdurdu ve adamın korktuğu başına gelmişti. Polis cebinden kağıt ve kalem çıkarıp yazmaya başladı. Adam bu sırada nasıl yırtacağını düşünüyordu. Polise bakınca gözünün bir yerlerden ısırdığını fark etti. Galiba geçenki futbol maçında stadyumda görmüştü. İkisi de aynı takımı tutuyorlardı. Bu belki işe yarayabilir diye düşündü adam. Ya bu hafta çok pis yenildik değil mi? Diye söze başladı ama polis oralı olmadı. Adam taktik değiştirmeyi denedi. Memur bey, bu seferlik ceza kesmesek? Ceza puanım dolarsa 5 yaşındaki küçük kızımı okula bırakamayacağım. Karımın da ehliyeti yok zaten. Polis hiç oralı olmadan yazmaya devam ediyordu. Bu radarlar bazen doğru göstermeyebiliyor. Bu seferlik hızı biraz düşük yazsak? Bu haftanın maç biletleri benden olsun, ne dersin? Polisin yüz ifadesi halen asıktı ve adamın dediklerine hiç aldırmıyordu. Adam içinden polise sinirlenmeye başlamıştı. Kendi kendine söylendi. Güya aynı takımı tutuyorum. İnsan bir kereliğine müsaade eder. Bu herifle karşılaşmamak için maça bile gitmem bir daha. Adam bir taraftan da polisin ehliyet ve ruhsatını neden istemediğini merak ediyordu. Polis yazmayı bitirince yazdığı kağıdı camın aralığından adama verdi ve arkasını dönüp gitti. Kağıdı alan adam bunun ceza olmadığını görünce çok sevindi. Kağıtta şunlar yazıyordu. Sayın sürücü, eskiden benim de senin gibi bir kızım vardı. Henüz 4 yaşındayken hızlı bir sürücü onu çarpıp öldürdü. Adama kaza ile adam öldürmek suçundan bir sene hapis verdiler. Adam süresi dolunca hapisten çıktı ve şimdi çocuklarını doyasıya öpüp koklayabiliyor. Ben ise koklayamıyorum. Adamı affetmeye çalışıyorum ama kızım geri gelmedikçe her şey boş. Her gün kızımı düşünüyorum. Lütfen sen de hızlı gidip birilerinin canını alma.